Çocuklar merhaba. Yıldızların Altında parçasını çalışacağız şimdi sizlerle. Nasıl diziyoruz? Re, mi, fa, sol ve la olarak dizdim. Şimdi başlıyorum. Re, mi, fa, sol, fa. Hemen dördüncü parmağım. Si, la. Burayı tekrar alalım. Re, mi, fa, sol, fa, si, la. Tekrar son kez. Re, mi, fa, sol, fa. Dördüncü parmak. Si, si bemol bu. Si, la. Buradan devam ediyorum. La, si, si, la, la, sol, sol, fa, la. Burayı bir 5 kere tekrar edelim. La, si, si, la, la, sol, sol, fa, la. Tekrar. La, si, si, la, la, sol, sol, fa, la. Tekrar. La, si, si, la, la, sol, sol, fa, la. Son kez. La, si, si, la, la, sol, sol, fa, la. Sonra ne yapıyorum? Elimi eski pozisyona getiriyorum. Nasıl dizmiştik? Re ile yine aynı yere geldim. Şimdi solden devam ediyorum. Sol, fa, mi, fa, sol, la, fa. Tekrar. Sol, fa, mi, fa, sol, la, fa. Tekrar. Sol, fa, mi, fa, sol, la, fa. Tekrar. Sol, <clears throat> pardon. Sol, fa, mi, fa, sol, la, fa. <clears throat> Şimdi mi'den alıyorum. Mi, fa, sol, fa. Mi, fa, sol, fa dedik mi? En son küçük parmaktan baş parmağa kadar sıra sıra. La, sol, fa, mi, re. Mi, fa, sol, fa diyoruz. Mi, fa, sol, fa. La, sol, fa, mi, re. Tekrar. Mi, fa, sol, fa, la, sol, fa, mi, re. Son kez. Mi, fa, sol, fa, la, sol, fa, mi, re. Şimdi ne yapıyoruz? Aldık küçük parmağımızı bir sonraki ince re'ye götürdük.
Re, do. Orta parmak bu defa si bemolde siyah tuşta. Si, la dizdim. Tekrar. Buradaydık. Aldım götürdüm küçük parmağımı. İlk önce bunu yerleştir. Diğerleri sırasıyla yerleşecek. Re, do, si, la, do, si, si, la, la. Bir daha. Re, do, si, la, do, si, si, la, la. Tekrar. Re, do, si, la, do, si, si, la, la. Şimdi buradan devam ediyorum la'dan. La, si, si, la, la, sol, sol. Bir daha. La, si, si, la, la, sol, sol. Bir daha. La, si, si, la, la, sol, sol. Şimdi tekrar birleştiriyorum. Re, do, si, la, do, si, si, la, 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 si, si, la, la, sol, sol. Burayı tekrar alalım. Re, do, si, la, do, si, si, la, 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 si, si, la, la, sol, sol. Hemen tekrar eski pozisyona, yani o re'ye yerleştiğimiz kısım. Ama buradan en kolay bir şekilde şöyle yapabilirim. La ile başlayacağım için hemen küçük parmağımı getirdim la'ya. La, sol, fa, mi, fa. Tamam mı? Şuradaydık. Neredeydik? Re, do, si, la, do, si, si, la, la yerleştim. La, pardon şuradaydık. La, si, si, la, la, sol, sol. Şimdi yerleşiyoruz. La, sol, fa, mi, fa. Sonra birincinin aynısı. Sol, fa, mi, fa, sol, la, fa. Mi, fa, sol, fa, la, sol, fa, mi, re. Şimdi tekrar buradan alıyorum. Şöyleydik. Re, do, si, la, do, si, si, la, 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 si, si, la, la, sol, sol. Hemen la'dan devam. La, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, fa. Şimdi mi, fa, sol, fa. Mi, fa, sol, fa, la, sol, fa, mi, re. Şimdi en baştan başlıyorum. Yavaş yavaş. Re, mi, fa, sol, fa, si. Dördüncü parmak. Si, la. La, si, si, la, la, sol, sol, fa, la dedik. Eski pozisyonumuza döndük. Solle devam. Sol, fa, mi, fa, sol, la, fa. Mi, fa, sol, fa, la, sol, fa, mi, re. Buradaki re de bitti. Şimdi küçük parmak ince re. Re, do, si, la. Do, si, si, la, la. La, si, si, la, la, sol, sol, la'dan devam. Eski pozisyona geldim. La, sol, fa, mi, fa. Sol, fa, mi, fa, sol, la, fa. Mi, fa, sol, fa, la, sol, fa, mi, re. Bu kadar çocuklar.